Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet Maşa, bugün seninle beraber şekilleri öğreneceğiz. Yaşasın, çok güzel. Evet Maşa, eğer şekillerin hepsini doğru bilirsen sana çok güzel bir sürprizim olacak. Aa, çok güzel. O zaman hemen başlayalım. İlk önce tahtamızı ve oklavamızı alıyoruz. Ay ne kadar güzel bir oklava koca ayı. Orada Prenses Anna ve Elsa var. Ve en sevdiğim çizgi film Karlar Ülkesi. Evet Maşa, bunlar da bizim kalıplarımız. O zaman ilk şekli al Maşa. Ve hamurumuzu alıyoruz. Evet koca ayı, sarı hamur. Sarı hamurumuzu ilk önce bir güzel açıyoruz değil mi koca ayı? Evet Maşa, hamurumuzu iyice açıyoruz. Ve şeklimizi üstüne bastırıyoruz. Oldu. Evet Maşa, bunu şimdi kenara koyuyorum. Sonra sen tek tek isimlerini söyleyeceksin. Aa, tamam koca ayı. Şimdi sıradaki şekil bu olsun koca ayı. Ve mavi hamurumuz. Ben mavi rengi çok seviyorum. Gökyüzü rengi. Mavi hamurumuzu oklavamızla bir güzel açıyoruz. Ve kalıbımızı üstüne iyice bastırıyoruz. Sıradaki şekilde bu olsun. Ve kırmızı hamurumuzu alıyoruz. Kırmızı hamur. Ve oklavamızla bir güzel açıyoruz. Şimdi bu olsun. Ve turuncu hamur. Evet, bunu da yaptık. Şimdi bu Onu yapalım. Yeşil hamur. Yeşil hamurumuzu hemen bir güzel açalım. Bu da hazır. Şimdi son kalıbımız. Pembe hamur. Pembe rengi çok seviyorum. Pembeyi çok seviyorum. En sevdiğim renk pembe. Her şeyimin pembe olmasını istiyorum. Evet, bu da hazır. Evet Maşa, daha işimiz bitmedi seninle. Bak, burada bir sürü renkli çubuklar var. Şimdi sen renkleri hem eşleştireceksin, hem de şekilleri, hem de rengi söyleyeceksin. Mesela bunu alalım. Bu mesela hangi şekil, hangi renk? Ona göre çubuğu bulacaksın. Aa, bu yeşil üçgen. Aferin sana Maşa. Buldun, şimdi çubuğunu seç. Tabii ki yeşil çubuk kocayı. Yeşil üçgen, yeşil çubuk. Evet, oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi sıra hangisinde koca ayı? Çiçek. Mavi çiçek. Aferin Maşa, şimdi çubuğunu seç. Tabii ki mavi çubuk. Mavi çiçek, mavi çubuk. Oldu. Şimdi evet, bu sarı bir daire. Daire ve sarı çubuk. Evet, bunu da buldum. Sıradaki de pembe kare. Evet, pembe bir kare ve pembe çubuğumuzu buluyoruz.
Pembe kare ve pembe çubuk oldu. Şimdi sıradaki hangisi? Kalp. Turuncu bir kalp. Aferin Maşa, çok akıllısın. Ve turuncu çubuk. Turuncu kalp, turuncu çubuk. Ve en son şekil yıldız. Kırmızı yıldız. Kırmızı çubuk, kırmızı yıldız. Oldu. Gerçekten Maşa, sen çok akıllı bir kızsın. Aferin, seni tebrik ediyorum. Kocayı şimdi bana sürprizimi verebilirsin. Çünkü ben hepsini bildim. Al sana sürpriz. Ay, Kinder sürpriz. Bayılıyorum Kinder sürprize. Çok seviyorum. Teşekkür ederim kocayı. Bir şey değil Maşa, sen bunu hak ettin. Ay, hemen açalım o zaman. Acaba içinden ne çıkacak? Çikolatayı da çok seviyorum. Etrafındaki çikolatayı sonra ben hepsini yerim. Bakalım içinden ne çıkacak? Galiba bir tane araba. Evet, bu vinç. Çok güzel. Hemen bunu yapalım.